Öyle sağdan soldan toparladığım bilgiler yok. Temeli olanlar farklı çalışacak, temeli olmayanlar farklı. Ben buna turlama tekniği diyorum. Böyle bakarsan motivasyonun düşmez. İşte T Y T matematik böyle fulleniyor. Doğru yaklaşırsanız emin olun bu dersi seveceksiniz ve size sonuç verecek. Merhabalar arkadaşlar, hepiniz çalışma odama hoş geldiniz. Bugün çok önemli konulardan bir tanesini işleyeceğiz. T Y T matematik nasıl çalışılmalı? Biliyorum çoğu öğrencinin matematikte sıkıntısı var abi. Matematiğe çalışıyor çalışıyor soruları yapamıyor. Çalışıyor çalışıyor netleri bir türlü artmıyor. Bunun nedeni nedir? Nasıl çalışılması gerekiyor? Tek tek anlatmaya çalışacağım. Buradaki bütün ayrıntıları size vereceğim sevgili dostlarım. Kaba taslak bir konuşma olmayacak. Lüzumsuz bilgi kolay kolay içermez. Direkt hedefe yönelik tek tek açıklayıcı bilgiler vereceğim. Bu da sizin nasıl çalışılacağını anlamanızı ve soruları yapabilmenizi sağlayacak. Bu demek değildir ki bunu izleyince full çekeceksin. Hayır. Matematiğe nasıl yaklaşmalıyız? Nasıl soruları çözmeliyiz? Konuları ne sıklıkla tekrar etmeliyiz? Konuyu işledikten sonra hemen soru çözmeli miyiz? Çözüyorsak ne kadar çözmeliyiz? Bunlarla ilgili bütün detayları size vermeye çalışacağım. Biraz uzun olabilir ama bu video bittikten sonra matematiğe bakış açınız değişebilir. Bu da sizde matematiği sevmeniz ve akabinde soruları yapmanızı sağlar. Bence çok önemli konulardan bir tanesi. Özellikle sayısalsan, eşit ağırlıkçıysan matematik olmazsa olmaz. Matematik Y K S'nin kalesi diyebiliriz. seksen tane sorunuz var. Az bir soru değildir. Büyük bir puanı oluşturuyor. Çoğu öğrenci nasıl matematiğe çalışılacağını bilmediği için çalışıyor, yapamıyor veya bu dersi gözden çıkarmaya kalkıyor. Bana şöyle sorular geliyor. Hocam ben hukuk istiyorum ama matematik yapmasam olur mu? Yani matematiğe demek ki doğru yaklaşmadığı için ondan ümidini kesmiş. Bunlar tehlikeli şeylerdir. Nasıl çalışılacağını biliyorsanız emin olun herkes matematik yapabilir. Daha fazla uzatmayalım. Hadi yakından bakalım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Sevgili dostlarım, bu söylediklerim tecrübeye dayanır. Matematik tecrübe gerektiren bir yerdir. Öyle sağdan soldan toparladığım bilgiler yok. Yani YouTube'dan duyduğum, internetten duyduğum bilgiler değil. Tamamen kendi tecrübelerim ve öğrenci koçluğu yapıyorum. Öğrencilerin üzerindeki tecrübelerimle elde edindiğim bilgileri size aktaracağım. Kendi hayatımda bu söyleyeceklerimi uyguladım. Bu yöntemleri uyguladım. Güzel bir başarı aldım. O yüzden bu yöntemlerin geçerli ve doğru olduğunu düşünüyorum. Herkes için geçerli midir? Tartışılır ama mutlaka faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Peki hocam bunları söyleyeceksin ama sen matematikte iyi miydin? Evet, matematiği severdim sevgili dostlarım. Neden sevdiğimi, nasıl yapabildiğimi sizlere tek tek anlatacağım. Bizim zamanımızda Y K S değildi. İsmi Ö S S'ydi. Matematik bir ve Matematik iki vardı. Konular aşağı yukarı aynıydı sevgili dostlar. İşte Mat bir T Y T gibiydi. Mat iki biraz daha A Y T gibiydi. Güzel bir çalışma yürüttüm. Nasıl olduğunu anlatacağım. Kaç yaptınız hocam? İki yanlışım vardı. Full'e yakın çektim. Çok da güzel bir puan getirdi bu bana. Bunları nasıl yaptığımı tek tek paylaşmak istiyorum. İçeride lüzumsuz diyebileceğiniz pek bilgi yok. Lafı dolandırmadan tek tek nasıl yapıldığını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı olur. Bu söyleyeceklerimi öğrencilerin üzerinde de uyguluyorum. Fayda görüyor musunuz? Evet. Matematik sevmeyenler matematik sevmeye başladı. Hiç matematik yapamıyorum hocam diyenler yavaş yavaş matematik yapmaya başladı.
O yüzden sizler için de faydalı olacağını düşünüyorum. Hiçbir bilgimi sakınmadan sizlere sunuyorum sevgili dostlarım. Bu YouTube kanalını da zaten sizlere faydam olsun diye açtım. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Farkındaysanız konu başlıklarım genelde öğreticidir. Nasıl yapılır, nedir, ne değildir. Kendi bildiğim bilgileri burada ücretsiz olarak sizlere sunuyorum. İlk başta bahanelerinizle başlamak istiyorum. Çok duyuyorum bunları. Hocam ben matematikten anlamıyorum. Benim sayısal zekam yok. Zeki değilim. Bu dersi bir türlü sevemedim. Ne yaparsam yapayım hocam sevmiyorum. Matematiğe çalışsam bile yapamam. Bak bu bir ön yargıdır. Dikkat et. Bunlardan birini söylüyorsanız veya daha önceden söylediysen bu senin sayısal zekanın olmamasıyla ilgili değil. Zeki olup olmamanla hiçbir ilgisi yok. Matematikten anlayıp anlamamanla hiçbir ilgisi yok. Yanlış çalıştığınla ilgilidir. Doğru çalışıldığında herkes demiyorum ama yüzde sekseni doksanı öğrencilerin bu dersi gayet rahat anlayabilir, gayet rahat da yapabilir. Bak iddialı bir şey söylüyorum ama gerekenleri yaptığınızda kendiniz de bunu göreceksiniz. Kolay bir yol söylemeyeceğim. Hocam iki taktik ver, matematikten full çekeyim. Hocam iki bir şeyler söyle de şu netlerim artsın beklentisindeysen bu videoyu kapatabilirsin, gidebilirsin. Sıkıntı yok. Ama gerçekten bu dersi öğrenmek istiyor, bir şeyler yapacaksan, buraya zaman ayıracaksan gel bu videoyu dinle. Akabinde matematik bakış açın değişecek ve adım adım ders çalışma nasıl olur göreceksin. Bahanelerimizi kenara kaldırıyorum. Bilmen gereken bazı gerçekler var. Ne hocam bunlar? Bir kere matematik aceleye gelmez. Öyle tıkır tıkır yapabileceğim bir şey değil. Hemen konuyu işledim, bütün soruları yapacağım. Öyle bir şey değil. Yavaş yavaş ilerler, acele etmeyeceksiniz. Hocam ne gerekiyor burada bize? Sabır ve zaman gerekiyor. Biraz sabredeceksin. Hemen verdiğinin karşılığını alamayabilirsin. Biraz duracağız. Birden sonuç doğurmaz. Abi bol pratik ister. Çok soru çözeceğiz. Hocam nasıl çözeceğiz? Konu bitince mi, öyle mi böyle mi? Cevapları biraz sonra. Şu an sadece bilmen gereken gerçekleri sana açıklıyorum. Bakın matematiği ben şöyle benzetirim. Nazlı ama vefalı bir sevgiliye benzer. Yani matematiği tavlamak kolay değildir. Ama tavlarsanız da iş evliliğe kadar gider abi. Vefalı bir dosttur. Seni hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz. Çünkü iyi bir matematik biliyorsan yarın bir gün K P S S'ye gireceksin, karşına çıkacak, faydası olacak. Sınavlarda faydası oluyor. Girdiğin bölümlerde faydası olacak ve kolay kolay unutmaz. Matematiği iyice öğrenirsen mantığını kolay kolay unutmaz ve ileride çalışırken çok rahat edersin. O yüzden vefalı bir sevgiliye benzetiyorum. Bak nazlı diyorum. Matematiğe biraz zaman ayıracaksın. Her gün gidip hatırını, hukukunu soracaksın. Yoksa sana sıkıntı çıkartabilir. Bilmen gereken gerçekleri de söyledim. Peki matematiğin bir de sevilmeme nedenine bakalım. Çoğu öğrencim ne yazık ki matematiği sevmiyorum, sevmiyorum diyor. Matematiğe sevmeme sebeplerin birincisi şudur. Matematiğe yanlış çalışırsan sevmezsin abi. Gerekli zamanı vermezsen bir türlü sevemezsin. Gerekli zamanı kime vermezseniz onu sevemezsiniz arkadaşlar. Sen düşünsene, kız arkadaşın veya erkek arkadaşın var. Gerekli zamanı vermeyince ne oluyor? Arada aşk kalıyor mu? Bir seyret bakalım. Konuyu çalışır ama soruları çözemezsin. Bak burası en çok karşılaşılan yerdir. Yanlış çalışırsan konuyu çalışırsın, Ama soruları çözemezsin. Konuyu bir daha çalışırsın ondan sonra. Soru çözemiyorsun ya. Tekrar soru çözemezsin. Haydi dersin ki o zaman bu hocada bir problem var. Eksik anlatmış. Konuyu başka bir hocadan dinleyeyim ben dersin. Aranızda biliyorum ya ben bunu yapıyorum diyen bir sürü insan var. Yorumlarda kendini belli edebilir. Başka hocadan tekrar dinlersin. Aa, sonuç değişmedi. Tekrar çözemezsin. Sonuç, yapılamayan bir şey sevilmez abi. Soruları çözemiyorsan bu iş sevilmez. Düşünsene ders çalışıyorsun. Soru çözemiyorsun. Ne anladım ben o işte? Çünkü bizde şöyle bir beklenti var. Dersi işlediğim an soruları tıkır tıkır çözmeliyim. Abi dersi işlemek demek, bir hocadan dinlemek demek, bütün soruları çözebileceğin anlamına gelmez. Bu bir. Bak bunu hiçbir zaman unutma. Bu kadar kolay olsaydı bu iş, o oynatma listeleri YouTube'daki bedava olur muydu? Düşünsene bir oynatma listesini dinliyorsun, matematiği full çekiyorsun. Abi değeri yüz bin iki yüz bin olurdu. Herkes de koşa koşa alırdı. Dinliyorsun, full çekiyorsun. Böyle bir şey yok. Dinlersin, hemen soruları yapamazsın. Hocam nasıl çalışacağız? Nasıl çalışılacağını da anlatacağım. Ama acelemiz yok. Yavaş yavaş. Uzatmak için söylemiyorum. Hepsi önemli bence. T Y T matematikle A Y T matematiği bir kıyaslayalım. Bunlar birbirinden farklıdır. Çalışma stratejileri de farklı sevgili dostlarım. T Y T unutmayın süreyle yarıştır. T Y T matematiği iyi pratiklemediysen müthiş süreni çalar. Diğer derslere de zamanın kalmaz. A Y T'de ise böyle bir süre sıkıntısı yok. O zaman T Y T'ye çalıştığın gibi A Y T matematiğe, A Y T matematiğe çalıştığımız gibi de T Y T matematiğe çalışılmaz. Aralarında benzerlik vardır. Ama ufak farklar çok şey değiştirir. T Y T matematiği A Y T matematik gibi çalışırsan süre sıkıntısı yaşarsın. Süre sıkıntısı demek T Y T'nin çökmesi demek. Süreyle yarış varsa stratejin ona göre olmalı. Biraz sonra stratejimizi belirleyeceğiz, T Y T matematik stratejisini. Matematikten en çok süre çalan konu genellikle ne abi? Herkes bilir bunu. Problemler. Biraz yorumsaldır. Pratikte iyi yapmadıysan o problemi okurken, çözümlemeye çalışırken bir bakarsın beş on dakika belki on beş dakika geçer. Şok olursun. O zaman bizim problemlere farklı bir şekilde yaklaşmamız, farklı çalışmamız gerekiyor. Bu çalışma yöntemi bizim için önemli. Problemleri halledeceğiz. Hocam problemleri halledeceğiz deyince hallolmuyor ki. Ben de biliyorum. T Y T matematik çalışma stili olarak ikiye ayrılıyor. Problemleri de nasıl halledeceğimizi anlatacağım. Söylediğim her şeyin temeli ve mantığı vardır sevgili dostlarım. Süs olsun diye söylemiyorum. Bir de diğer konulara bakacağız. Önceliğimiz tabii ki de matematik problemlerimiz olacak. Bak bunları aynı şekilde çalışırsan sıkıntı. Problemleri çalıştın, sorusunu çözdün. Tamam problemler bitti diyorsan emin ol o problemler senin süreni çalacak. T Y T'ni mahvedebilir. Lütfen dikkat. O zaman nasıl çalışacağız hocam? Problemleri iki şekilde çalışılabilir. Temeli olanlar farklı çalışacak. Temeli olmayanlar farklı. Tamamen farklı değil, ufak farklar var. Öncelikle temeli olan arkadaşlar için söyleyeyim. Hocam temel derken işte eşitsizlikleri biliyorsundur. Rasyonel sayılar, doğal sayılar, böyle temel kavramlar diyebileceğimiz noktaları biliyorsan senin temelin vardır. O zaman ne yapacağız hocam?
Doğrudan problem çözmeye başlamalısın. Bak bunu zıttını söyleyen olacak, kızan olacak, belki bunu yanlış bulan hocalarımız da olacak. Ama mantığını anlatacağım. Bu konu pratik yaptıkça halledilir. Hocam ben hemen çözemiyorum ki. O zaman çözümüne bak. Çözümünü öğrenmeye çalış. Temelin var, problemlerle bir tanış. Tamam mı? Her gün düzenli halini hatırını soracaksın. Gerekirse iki tane soru çöz, üç tane çöz. Çok önemli değil. Önemli olan çözümünü öğrenmen ve o problemler neymiş? Bir gidip tanış. Hemen git ben orada on saat yirmi saat ders çalış demiyorum. otuz dakikanı ayır abi. Çok az bir şey. Günde üç dört saat çalışıyorsan otuz dakikanı problemlere mutlaka ayırıyorsun. Ne var ne yok. Her gün ayırdığın zaman inanılmaz ders çalışma ortaya çıkıyor, şaşırırsınız. Çözemediysen mutlaka çözümünü öğrenmelisin. Yani gidip çözemedim deyip geçmeyeceksin tabii. O soru stilinin çözümüne bak. Ha böyleymiş, şöyleymiş. Yavaş yavaş problemlerin çözümünü anlayacaksın. Yanlış çok çıksa da çözmeye devam edeceksin. Hocam ben on soru çözdüm, dokuzu yanlış. Sıkıntı yok. Git çözümüne bak, öğren. Amacımız zaten soruları full çekmek değil şu an. Ders çalışıyoruz, konu öğreniyoruz. Onları öğrenmek. Her gün çözdükçe yavaş yavaş sonuç alınacak. Bugün on soruda dokuz yanlış yapıyorsan yarın sekiz olacak, yedi olacak. Ne demiştim? Matematik aceleye gelmez. Sabredeceğiz. Her gün otuz dakika otuz dakika. Hocam otuz dakika ile bir şey mi olur? Abi çok şey oluyor. Kendim de tecrübe ettim. Bir sürü öğrencimle de bunu tecrübe ettim. Hocam bu ne işe yarayacak? Yarın bugün sen T Y T çalışacaksın değil mi? Problemler konusu önüne gelecek. İşte orayı işlerken çok rahat işleyeceksin. Daha önceden çünkü problemlerle tanıştın. Ve hocam o konuyu işledik sonra çözmeyecek miyiz? Hayır. Bunu her zaman günde yirmi dakika otuz dakika sınava kadar götürün sevgili dostlarım. Çok faydası olacak. E sen günde yirmi otuz dakika hiç bırakmadıysan bu problemleri. Bunun yanına biliyorsunuz paragrafları da ekliyorum ben. Konumuz olmadığı için söylemiyorum. Takipçilerim bilir. Her gün çözmeye devam ediyoruz. Problemler bu şekilde bitmiş olacak. Bitmiş derken Y K S'ye kadar gidecek ve problem olmaktan kalkacak. Temeli olmayanlar ne yapacak hocam? Bazı arkadaşlarımız var. Hocam diyor ki benim matematikte hiçbir şey yok ya. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Abi o zaman direkt problem çöz demiyorum. Biraz sıkıntı yaratabilir. Önce temel konuları öğrenmelidir. Hocam nedir bu temel konular? Abi YouTube'a gir. Bir sürü matematik anlatan hocalarımız var. Temel konular dediği, temel prensipler dediği bir sürü oynatma listesi var. Onları bir bitir. Aşağı yukarı belli zaten temel konular. Onları öğrenir öğrenmez hemen günlük problem çözmeye başlanmalı. Hocam çözemiyorum. Çözümüne bakarak anlamaya çalış. Çözülmeli deyince full çekilmeli anlaşılmasın lütfen. Buradaki diğer kuralların hepsi burada da geçerli. Temelim yok deyip onu kenara atarsan abi o problemler öyle duracak. Nasıl bitireceğiz? Bir bakarsın Y K S gelir. Ondan sonra bu problemleri elesem mi diye düşünmeye başlarsın. Az soru da çıkmıyor. Sana sıkıntı yaratır. Lütfen bu dediklerimi dikkate alın. Problemler konusunu da hallettik. Gelelim diğer konularımıza. T Y T matematik konularını buraya koydum sevgili dostlarım. Biraz sonra anlatacağım teknik bunun üzerinden anlatacağım. Uygulamak isteyen arkadaşlar için de P D F halinde açıklamalara bırakıyorum. Açıklamalara tıklayın. Bazıları göremiyor. Açıklamaların yanında oklar vardır sevgili dostlar. Tıkladığınız zaman bütün ayrıntılar açıklı. Orada P D F'i görebilirsiniz. İndirin. Biraz sonra söyleyeceğim.
O teknikte bunu kullanacağız. Sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Video bittikten sonra bakabilirsiniz. Bahsettiğim P D F'teki sistem, ben buna turlama tekniği diyorum. Var mı böyle bir şey, yok mu bilmiyorum. Ben söylüyorum artık, var yok. Ben oluşturdum demiyorum ama ben uyguluyorum böyle bir şeyi. Öğrencilerimde de uyguluyorum. Kendimde de uyguladım. Çok fazla da verim alıyorum. Tek tek anlatacağım. Şimdi bazen soruyorlar. Hocam soru çözeceğiz, onu mu yapacağız, bunu mu yapacağız? Abi yapacağın şey çok da zor değil. T Y T matematiğini bilmediğini düşünelim. T Y T matematikle başlıyorsun. İlk yapacağın şey tabii ki de konuyu dinlemek veya öğrenmek. Videodan da dinleyebilirsin. Yani YouTube ücretsiz bir kaynak, rahatlıkla faydalanabilirsin. Bir konu anlatımı kitabından da faydalanabilirsin. Benim için fark yok. Sayılar konusunu mesela öğrendin. Bak konu öğrenildi, tik. Eyvallah. Hocam hemen diğer konuya geçiyor muyuz? Hayır. Konuyu öğrendikten sonra mutlaka sorusu çözülmeli. Eyvallah. Sorusunu da çözdük. Bu soruların çözemediğinin de çözümüne bakacaksın. Soru çözülmeli deyince on soru var, onun da full check anlamında söylemiyorum. Biraz önce bahsettim. Bu çok soruluyor. Hocam hepsi yanlış çıkıyor. Olsun. Amacın soruları çözmek değil. Soru çözümünü öğrenmek. Bunu unutmuyoruz. Çözümüne bak. Çözüme bakmak bana kendimi kötü hissediyor. Abi hissetmene gerek yok. Yavaş yavaş öğreneceksin. Lütfen acele etmeyin. Hocam kaç soru çözeceğiz? Bak bir veya iki test diyorum. Bazen üç teste de çıkabilirsiniz. Sorular azsa konunun tam oturmadığını düşünüyorsan üç teste kadar çıkabilirsin. Ama şu yöntem yanlıştır. Sayılar konusunu çözdüm. Hocam bütün kaynaklardan soruları bitirmeliyim. Bak bu tehlikeli bir şey. Mükemmelliyetçilik yapmayın. Bütün kaynaklardan soru çözeyim dersen bu belki de elli yüz tane test yapar abi. Bu konuyu bitiremezsin ki sen. Bir türlü ilerleyemezsin. Bu matematik nasıl bitecek? Buraya geldiğinde baştaki konuyu unutursun. Bu tehlikeli bir stratejidir. Abi geç. İleride tekrar o konuları sorularla tekrar edeceğiz. Bir sıkıntı olmayacak, merak etmeyin. Tümünü anlatacağım. Sonra diğer konu. Konusunu öğrendin. bir iki test çözdük. Konusunu öğrendin. bir iki test çözdük. Tek tek işaretliyorum. Tabii sizde bir anda geçecek. İşte montajın gücü. Adım adım güzelce ilerleyin. Evet, sonuna doğru geldik. Son konunun da konusunu işledin, sorusunu çözdün. Bitirdik. Peki hocam T Y T matematik bitti mi? Konusunu öğrendim, sorusu çözüldü. Hayır. Konuların hepsini öğrendik mi? Hayır. Ne yaptık hocam? Bir tozunu aldık. Ne var ne yok gözden geçirmiş olduk. Artık hocam bütün soruları çözebilecek miyim? Hayır. Full çekecek misin? Hayır. Tek tek söylüyorum bak. Bunları direkt beklersen hayal kırıklığı olur. O dersin peşini bırakırsın. Abi konuyu bir kere dinlemeyle bütün sorular çözülmez. E ne yapacağız hocam? İşte bak birinci turu bitirmiş olduk. İkinci tura geçeceksiniz. İkinci turu ise konu dinleme yapmayacağız. Sürekli konu dinlenmez. Ne yapacağız hocam? Çözümlü bir soru bankası alacaksınız ve ikinci turu güzelce bitireceksiniz. Tek tek. Kitabı baştan alıp böyle ilerleyeceksiniz. Hocam konu atlayacak mıyım? Hayır. Sırayla tek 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 çözeceksiniz. Çözemediğiniz soruların çözümüne bakacaksın. Çözümüne bakmak kötü bir şey değildir. Çözemediğin soru, yanlış çözdüğün soru varsa sevin. Yeni bir soru stili öğreneceksin demektir. Hemen onu öğrenmeye çalış. Böyle bakarsan motivasyonun düşmez. Full çekeceğim diye bakarsan sürekli motivasyonun düşer.
Bu da seni ders çalışmamaya iter. Bu dersten soğumana sebep olur. İkinci turda soruları biraz daha rahat çözeceksin. Hocam işimiz bitti mi? Hayır. Üçüncü tura geçin. Bunları söylerken tabi sabah akşam matematik çalışın demiyorum. Bir kısmını zamanın matematik, diğer kısmını diğer derslere çalışacaksınız. Ama ayırdığınız kısımda bunları yapacaksın. Bunu iki ayda yaparsın, üç ayda, altı ayda. Önemli değil. Bu sürekli burada T Y T matematik dönecek. Bunu diğer ders içinde uygulayabilirsin ama matematikten, sayısal dersten bahsediyorum. Diğer derslerde ufak farklılıklar var. Hocam diğer dersleri de böyle anlatın derseniz, merak ettiğiniz, zorlandığınız dersler varsa yorumlara yazın. Yine bu şekilde anlatmaya çalışırım. İkinci turumuz da bitti. Bak bu turlamalar artık bir tekrardır. Aman ha, bunları konu işler gibi yapmayacağız. Azar azar günde bir iki saat, yarım saat neyse ayırarak turlayacağız. Sonra üçüncü tura geçeceksin abi. Yine çözümlü bir soru bankası. Çözümlü deyince bazen sorular geliyor. Video çözümlü mü? Fark etmez. Kitapta da çözüm olabilir. Video çözümü de olabilir. Önemli olan çözümünü öğrenebilmen. Çözümlü olmayan sorunun çözümünü hocandan öğren. Mutlaka öğreneceksin. Hocam çözümünü dinledim yine anlamadım. Öyle sorular da çıkabilir. Geç, bir şey olmaz. Yeni soru, yeni hayat, devam. Aynı şekilde üçüncü turu bitireceksin. Hocam biz böyle dört, beş, altı tur mu atacağız? Hayır sevgili dostlarım. üç turda olabilir, iki turda olabilir, dört beş turda olabilir, altı yedi turda olabilir. Net bir sayı vermiyorum. Burada illa beş tur atacaksınız gibi bir zorunluluk anlaşılmasın. Sınava az bir süren kalmıştır. iki üç turda da kalabilirsin. dört turda da. Burada mantığından bahsetmeye çalışıyorum. Abi bu kenarda matematik böyle ufak ufak çalışa çalışa turlamaya devam edecek. Artık her turda netlerin emin olun artmaya başlayacak. O sevmediğin dersler tıkır tıkır çözülmeye başlayacak. Hiçbir sıkıntın kalmayacak. Bu uyarıyı yapmam lazım. Turlamalar tekrar içindir. Bak buradaki turlamalar tekrar için. Tekrar soruyla yapılır. Tekrar oynatma listesine dönmeyeceğiz. Soruyu yanlış yapınca tekrar başka bir hocadan dinlemeye gerek yok. Çözümünü öğren, devam et. Yoksa bu konular bitmez. Eminim birçok öğrencinin başına gelmiştir. Sırf bu yüzden matematik bırakılıyor, üzülüyor. İkinci, üçüncü turda bazen öğrencilerim şaşırıyor. Hocam ben matematikte bu soruları yapabileceğime hayatta inanmazdım diyor. Ama yapıyoruz. Onların da böyle mutlu olması beni de manevi olarak mutlu ediyor. Tekrarları günün küçük bir bölümünde yapmalısın. Günde beş altı saat tekrar olmaz. Diğer öğreneceğin dersler de var. Bu denge iyi sağlanmalıdır. Tabii bu dengenin sağlanabilmesi için günde en az üç, dört, beş saat daha üstünü yapabiliyorsanız o saatlerin gelmesi gerekiyor. Günde bir iki saatle bu iş olmaz sevgili dostlarım. bir iki saatle ders çalışmaya başlanabilir ama sadece bir iki saat çalışarak Y K S'de çok güzel bir noktaya gelemezsin. Matematiği de bitirmen zor. Umarım anlatabilmişimdir bu tekniği. Biraz uzamış olabilir ama bunlar önemli gördüğüm için tek tek anlatıyorum. O yüzden dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Hocam bu tekniğin ne gibi faydaları var? Biraz bahsettim, bir daha üstünden geçeyim. İlk soru çözerken zorlanırsın.
Fakat sonra her turda daha fazla çözebilir hale geleceksin. Konuları unutmamanı sağlar. Tur atıp duruyorsun, bütün T Y T matematiğe bütün olarak bakmanı sağlar. Bu toplu bakış açısı, sen artık T Y T matematiği hallettim demeye başlarsın. Eksik bir şey kalmaz, unuttuğun bir şey kalmamaya başlar. Ayrıntıları da sorularla öğrenmiş olursun. Tekrarı da yaptık. Pratik sağlar. Pratik olunca yani bir sürü soru çözmüşsün. Süre kazanmaya başlarsın. Problemi de her gün yanında götürüyorsun. Orada da hızlanmaya başladın. Abi artık T Y T matematik zor olur mu senin için? İşte T Y T matematik böyle fulleniyor. Netlerini arttırır. Sonuç. Dediklerimi bir uygulayın. Sonuçlara emin olun şaşıracaksınız. Hocam bu kadar kolay mı bu iş? Kolay ama zor. Yani yöntem kolay gözüküyor ama oturup bunu sabrederek devam eden kişi az. Bak bu videoyu belki kaç bin kişi izleyecek ama bunu uygulayan eminim çok az kişi çıkacak. Umarım siz bunu uygularsınız. Bu dediklerimi yabana atmazsınız. Belirli bir süre sonra sorular çözülmeye başladığında ne mi olacak? Abi matematiğe aşık olmaya başlayacaksın ve şaşıracaksın. Unutmayın, en büyük aşklar nefretle başlar. Sen nefret etmiştin o dersten. Şimdi aşık olmaya başladın. Doğru yaklaşırsanız emin olun bu dersi seveceksiniz ve size sonuç verecek. Doğru çalışıp da bu dersten sonuç alamayan benim bir öğrencim olmadı. Sizin de çok farkınız olduğunu düşünmüyorum. Kendinize lütfen haksızlık etmeyin. Benim matematik zekam yok. Ben anlamıyorum hocam. Bunlar kolaya kaçmaktır. Matematik zekam yok. E ne yapacağız? Yat. Matematiği anlamıyorum. Ne yapacağız? Matematik çalışmayı vereyim. Bu nedir biliyor musun? İki seçenek vardır. Ya zor geliyordur ya da zamanında çalışmamıştır. Sınava çok az kalmıştır. Matematiği halledemeyeceğini anlamıştır ve onu kenara atmıştır. Umarım bunu izlediğinizde vaktiniz vardır ve güzel güzel çalışırsınız. Sizlere faydalı olduysa lütfen videoyu beğenin ve aşağı yorum yapın. Ben de bileyim. Ona göre videolar çekiyorum. Sizlere faydalı olan videolara daha ağırlık vermeye çalışıyorum. Başka dersler varsa mutlaka yazın. Haberim bilgim olsun. Yorumları okumaya çalışıyorum ama kusura bakmayın hepsine cevap verecek zamanım olmayabiliyor. Elimden geldiğince göz gezdiriyorum. Biraz yoğunum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşça kalın.